Buyurun lütfen.
Hocam her şey mükemmeldi. Kamp çok güzeldi. Ben her kampa katılacağım bundan sonra inşallah. Sıklıkla olsa <laughs> daha güzel olur. Deşarj olduk resmen. Akılda kalan bilgiler oldu. Mesela ben nefes için herkese söylüyorum böyle olmalısınız diye.
Harikaydınız. Sahnede devleşiyorsunuz. Muhteşemdi.
Hocam harika bir şey. Anlatılanlardan böyle bir teveccühü tahmin ediyorduk ama e, milletin o büyülenmesini, size karşı teveccühünü e, bizzat orada şahit olduk. Gurur duyduk hocam sizinle. Rabbim inşallah rüzgarınızı artırarak devam ettirsin.
Değiş kısmı vardı ya, o çok etkiledi beni. Şimdi değiş. O enerji çok güzeldi. Çok hissettik. Kasımı iple çekiyorum ben.
Gerçekten olağanüstü bir kamptı. İnanılmaz bir sıcakkanlılık ve samimiyet var. Bütün misafirlerle tek tek ilgilendiniz. Sizin zaten mütevaziliğinizi ve donanımınızı kelimelerle anlatamam. Translar, sohbetler, akşam olmasını iple çektim. E, gündüzü ayrı güzeldi. Gerçekten hepsi çok harikaydı. Yüreklerinize, emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.